Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Ağrı'dan gelen bir oturan kadın define işaretini çözeceğiz. Oturan kadın simgesi altında aslında burada oturan bir papaz var. Ve sadece papaz yok. Şekil şekil içerisine girmiş arkadaşlar. Öncelikle Ağrı'ya sevgiler, saygılar. Şu papazın kafa kısmı oluyor güya. Şu sağ kanat. Aslında bu aynı zamanda bir güverçin arkadaşlar. Güverçin. Yani şu kısmı güverçin. Güverçin oturmuş. Şu kanadı. Şu kanat. Bu güverçinin kanadı arkadaşlar. Şu güverçinin iki gözü oluyor. Şu da gaga oluyor. Yani bu bir güverçin. Sonra altında şöyle bir kaya oluyor. Yani bir kaya parçasına oturmuş güverçin. Bu aynı zamanda papazın şu kısmı papazın göbeği. Şu papazın sol dizi. Şu papazın sol diz paçası. Şu da papazın, şu papazın sağ bacağı bilek kısmı. Şu da papazın sol bilek kısmı. Evet. Bu şekilde papaz oturmuş. Otur bak işaretidir bu. Yani doğru yönlerde farklı yönlere giden definelerden bahsediyor. Papaz mezarından bahsediyor. Bu bir güverçin. Demek ki güverçin papaz mezarı ya da papaz hazineleri ne götüren simge olmuş oluyor. Güverçini buradan anlıyoruz. Evet. Şu kanat, bu kanat sağ kanat. Yani bu kanata göre yönler, bakın. Bu kanata göre yönler şu taraflar olur. Bu kırmızı çizgiler sağ kanat bu şekildeyse yönler bu şekilde olur. Ha, bir de şöyle olabilir yani. Bunlardan bir tanesi yön olur arkadaşlar. Yani <clears throat> sağ kanat bu şekilde ise Şimdi gördünüz mü? Evet, şimdi burada gizli simgeleri bulalım. Gizli yüz gölge. Bir define işaretinde hemen gizli gözleri taramaya bakın. Gizli göz. Bakın. Şimdi bakın buraya geldik. Şuraya bak bak bak. Evet. Şimdi burada ne var? Bir sağ göz var. Kapalı bir sol göz var. Sağ omuz, sağ dirsek, sağ omuz, sağ bilek, sağ el. Bakın arkadaşlar. El gördünüz mü? Baş parmak. Gördünüz mü? Öyle bir yerleştirmiş ki bunu dünyada sadece ben görürüm. Evet, şimdi gördünüz mü mevzuyu? Evet arkadaşlar, bu da papazın cübbesi oluyor. Bakın bu papazın cübbesi. Gördünüz mü? Papazın cübbesi. Yani papaz, tabi göz bebeğine çok dikkatli bakacaksınız. Göz bebeği sağ gösterip sol vurabilir. Yani göz bebekleri sağa bakıyormuş gibi olup sol tarafa bakabilir. Onun için bakın gördünüz mü? Arkadaşlar burada kafa kuru kafa gibi yapılmış. Yüz kuru kafa gibi yapılmış. Bu da tünel içerisinde papaz ve papazın hazinelerinin olduğunu söyler. Ama sadece bir define işareti sadece bir yön vermeyebiliyor. 10 değişik yön, 10 farklı yön verebiliyor. Ama mesafeler genelde aynı oluyor. Şimdi bu papaz bu şekilde ya. Bakın şu papazın başlığı. Yani güvercin burada, güvercin tünel anlamına geliyor. Papaz mezarı anlamına geliyor. Papaz hazinesi anlamına geliyor güvercin. Ama güvercin yumurtası direkt altın demektir. Hani güvercinler böyle tünellere yuva yapar ya. O misal yani. Anladınız mı? Papazın yüzü bu. Evet. Şimdi Buradan bir mesafe çıkartacak olursak şuradan şu bileğe kadar ölçüp 7 ile çarpıyoruz. Kaç santim çıktıysa. Ve papazın tam bakış açısı şu taraf. Bu tarafa doğru adım atıyoruz. Adım atıyoruz. Ve o bölgede çift alan tarama çubuğunu çalıştıracağız. Çift alan tarama. Alan taramasız definecilik olmaz. Alan tarama yeterlidir ama çift alan tarama yeterlidir doğru ölçülerde. Evet, şimdi şöyle bir saniye bakın. Bakın şimdi burada diye sadece bir tane papaz mezarından, bir tane papaz hazinesinden bahsetmiyor ki. Bakın burada ne var? Şu kanada geliyoruz. Kanada. Gördünüz mü? Kanadına da bir papaz daha koymuşlar. Bakın. Arkadaşlar size define işaretinde böyle yüzü gözü tam net yapmazlar yani. Gözü buldun mu burunu ağzı sen yerleştireceksin. Bakın papazın biri de burada. Evet. Bu papaz ne tarafa bakıyor? Bu papaz da ne tarafa bakıyor arkadaşlar? Bu papaz da bu tarafa bakıyor. Yani kolu ölçtük ya. 7 ile çarptık. Bir de bu tarafa gideceğiz. Ok yönüne. Bu papazın baktığı yöne gideceğiz. Az önceki yöne gidip orayı define çubuğuyla tarayacağız. Bir de bu papazın baktığı yöne aynı mesafeye gidip 7 ile çarpıp define çubuğuyla bakacağız. Durun, daha bitmedi. Bakın burada ne var? Bakın. Burada da bir papaz var. Küçücük yüz yapmış. Küçücük. Bu ne tarafa bakıyor? Bu da bu tarafa bakıyor. Yine kolu ölçüp 7 ile çarpıp bir de bu ok yönüne doğru adım atacağız. Orada alan taramayı çalıştıracağız. Bakın bir tane işarette kaç farklı yön var. Kaç farklı yön var. Genelde define işaretinde mesafe veren yer düz olur. Düz. Mesela mesafe veren yer bakın kayanın düz tarafı. Buradan buraya kadar ölçüp 7 ile çarpabiliriz. Bakın mesafe verebilir. Sonra bakın şuradan şuraya kadar ölçüp 7 ile çarpabiliriz. Mesafe verebilir. Bakın burada bilek var. Buradan buraya kadar ölçüp 7 ile çarpabiliriz. Mesafe verebilir. Yani kayada düz yer, düz yapılmış yer mesafe yeridir.
Unutmayın. Ama bakın şuradaki çatlakla buradaki çatlak arasını ölçüyorum. Bu çatlak bitti anlamına gelir. Yani mesafe buradan buraya demektir. Eğer burada bir çatlak olsaydı mesafe buradan buraya anlamına gelirdi. Çatlağa çok dikkat edin. Evet, burada zaten bakın iki ayak var. İşin içine ayak girdiyse mezar demektir. Burada da el var. O zaman ne? Mezar içerisinde hazine demektir. Peki burada iki tane delik var. Bu deliğin anlamı ne? Bunlar mezar odası anlamına gelir. İki tane yan yana delik var. İki tane yan yana mezar odası. Bunlar mezar odası. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne var? Bu bir bilek. Şu bilek, şu sağ el. Yani bu bir sağ el yani. Gördünüz mü? Yani şöyle koymuş. Size karşı bu şekilde oluyor yani. Sağ el ne demekti arkadaşlar? Sağ el bu şekilde olursa yönler neler olur? Bakın. Gördünüz mü? Yön, bakın. Buradaki göz nereye bakıyordu? Gördünüz mü? Yön bu taraf. Anladınız mı? <clears throat> O tarafa gidip. Evet arkadaşlar. Bakın yukarıda aslında <clears throat> güvercin baykuşa da benzetilmiş yani. Tam net değil güvercin mi baykuş mu olduğu. Yani bazen böyle birbirine tam yapamıyorlar. Harç zamansız donuyor. Güvercin baykuşa benziyor. Kurt ayıya benziyor. Ayı kurda benzeyebiliyor. Fil domuza benzeyebiliyor. Harcı tam ayarlayamıyorlar. Sonuçta bakın şurada şöyle gizli bir göz var. O da bu tarafa bakıyor. Gördünüz mü? Gizli bir göz var. Bu çatlak arasına göz çok yerleştirirler. Bakın bunu unutmayın. <clears throat> Şu bacağı ölçmekte fayda var. Bu toprakta biraz kalmış herhalde. Biraz da ölçersek bu bilek kısmını mesafeyi daha iyi net verir yani. Şimdi bu oturbak işareti ya, bu gizli yüzlerin baktığı noktalara bakacağız. Gidip kontrol edeceğiz. Evet. Direkt biz ilk işimiz ne olacak arkadaşlar? Direkt bizim ilk işimiz şuraya gidip bakmak olacak. Şunun baktığı yer.
Bunun baktığı yer. Bu papazın baktığı yer. Haçı koyarsak buraya nereye baktığını daha iyi anlarız. Evet. <clears throat> Papazın baktığı yer ilk hedefimiz. Ta karşıya bir yere bakıyor. Bunun baktığı yerde bir dağ olabilir. Ama arkasındaki dağa da bakıyor olabilir. Yani baktığı dağın üstünden böyle merminin yalayarak geçip ta arkadaki dağı vurduğunu düşünün. Otur bak, yat bak işaretlerinde direkt baktığı dağ değil, arkasındaki dağdan da bahsediyor olabilir. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar. Ağrı'ya sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ağrı Dağı, altın dağı. Altın dolu, hazine dolu. Ağrı'da 50-55 milyar adet define var ortalama. Define işaretine odaklanmayın, çözemezsiniz. Bir çift alan tarama alırsanız doğru ölçülerde krom olacak ve bunun 8 hareketini öğrenirseniz defineyi daha kolay bulursunuz. Bir define işareti olan yerde o bölgede 10 milyonlarca define olur. Define işaretlerinin yanında pek define aramayın. İşaret olmayan belirsiz kayaların yanında toprak, şüphesiz yerlerde define daha çok olur. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Ümit Yaman Define Kralı çubukları aldık ve dediği gibi pille bir bağlantı yaptım ben bu şekil. Beyaz kablom benim artıyı gösteriyor. Siyah kablo da eksiği gösteriyor. Gelelim. Şu siyah kablonun bağlandığı yer abi. Şöyle çubukları gösterelim. Beyaz kablomuz da geliyor. Artıyı bağlamışız şu şekil. Çok güzel bir uygulama. Teşekkür ediyorum kendisine. Takdir ediyorum. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum herkese.